Şu dakika Sayın Basın. Benim ondan önce ikinci paragrafla ilgili bir önerim var.
Bu e, metinleri yani
Ve aynı zamanda paylaşım iktisadının
yükseltilmesi, istihdam
Ekleyebiliriz. Bu haliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Son derece verimli bir toplantıydı. Tüm kararlar oy birliğiyle alındı ve bugünün siyasal ikliminde geleceğin Türkiye'sinin iktisat politikalarını belirleyecek, emeğin hakkını koruyacak, işçinin hakkını koruyacak düzenlemeler karar altına alındı. Bir, geleceğin Türkiye'si yalnızca üretim değil, aynı zamanda paylaşım iktisadı ve refahın adil paylaşımı üzerine yükselecektir. Türkiye ekonomisinin büyümesi ancak işçilerin ve tüm emekçilerin refahının büyümesine paralel olduğu sürece değerlidir. İki, her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı çalışma hakkına sahiptir. Yaşam standartlarının yükseltilmesi, istihdam gereklerinin karşılanması, işsizlik ve eksik istihdamın azaltılması kamunun temel görevidir. Üç, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı her işçi ve tüm çalışanlar maddi ve manevi varlığını geliştirme, insan onuruna yaraşır bir yaşam sürme, yetenek ve tecrübelerine uygun bir görevde çalışma, çalışma saatleri içinde veya dışında kendi kabiliyetlerini geliştirme hak ve özgürlüğüne sahiptir. Bu haklar hiçbir ekonomik gerekçeyle tartışılamaz. Dört, demokratik, laik, sosyal hukuk devletine dayalı yeni bir anayasada emeğin hakları güvence altına alınacaktır. Beş, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ve Birleşmiş Milletler'in insan haklarına ilişkin diğer sözleşmelerinde belirtilen haklar ve Uluslararası Çalışma Örgütü'nün temel sözleşmeleriyle, yetkili organ kararları ile çalışma yaşamında temel ilkeler ve haklar bildirgesinde yer alan temel haklardan asla vazgeçilemez. Çalışma yaşamı ile ilgili tüm düzenlemeler için bu haklar temel alınır. Altı, ayrımsız tüm çalışanların ve tüm emeklilerin sendika kurma, kendi seçenek, seçecekleri sendikalara özgürce katılma, ayrılma ve sendikal faaliyet haklarından vazgeçilemez. Bu haklar her koşulda koruma altında olacaktır. Yedi, ayrımsız tüm ücretli çalışanlar toplu iş sözleşmesi ve grev hakkına sahiptir. Toplu iş sözleşmelerinde ve yaşamın diğer alanlarında kendi seçtikleri sendikalar tarafından temsil edileceklerdir. Toplu sözleşme yetkisinin belirlenmesinde referandum ilkesi belirlenecektir. Sekiz, çalışanların haklarının savunulması Türkiye'de yaşayan tüm yurttaşların demokratik hak ve özgürlüklerinden ayrı tutulamaz.
dokuz. İş yaşamında ırk, etnik köken, dil, din, mezhep, siyasi görüş, yaş, engellilik, toplumsal cinsiyet ve cinsel yönelim temelli tüm ayrımcılıkları ortadan kaldıracak yasal düzenlemeler yapılacaktır. on. Güvenceli çalışmak temel bir insan hakkıdır. Bu çerçevede her türlü güvencesiz çalışma biçimini bütünüyle ortadan kaldırılacak ve Uluslararası Çalışma Örgütü'nün insana yaraşır iş ilkesi çerçevesinde düzenleme yapılacaktır. on bir. on sekiz yaş altındaki hiçbir birey çalıştırılamaz. Çocuk işçiliğine kat'i biçimde son verilecektir. on iki. Kontrolsüz ekonomik büyüme sonucunda oluşan ekonomik yıkımlar işçilerin de yaşam standartlarını kısıtlamaktadır. Sağlıklı çevresel koşullarda çalışmak her işçinin temel hakkıdır. on üç. Can güvenliği üretimden önce gelir. Hiçbir sektörde üretimi büyütmek gayesiyle işçilerin iş güvenliğini, sağlığı ve yaşamı tehlikeye atılamaz. İşçi sağlığı ve iş güvenliğinin piyasaya açan düzenlemeler terk edilecek ve bu süreç akademinin, sendikanın, meslek örgütlerinin ve işçilerin öz denetimine açık bir şekilde düzenlenecektir. on dört. İşçilerin uluslararası birlik, dayanışma ve mücadelesi insanlığın ortak değeri ve birikimidir. Geleceğin Türkiye'si işçilerin uluslararası birlik ve dayanışma mücadelesine güç katacaktır.